Bu modelde columna vertebralis anatomisinden bahsedeceğiz. Oksipital kemiğe ait bir parçayı görüyoruz. Bununla birlikte başlayıp yedi tane servikal vertebra ile ve on iki tane torakal vertebra ile birlikte devam ediyor. Aralarda gördüğümüz yapı discus intervertebralis. Bu gördüğümüz sinirler nervi spinales, geçtiği deliğin adı da foramen intervertebrale. Foramen intervertebrale'yi oluşturan yapılar üstteki vertebraya ait incisura vertebralis inferior, alttaki vertebraya ait de incisura vertebralis superior bir araya gelip birleştiğinde foramen intervertebrale'yi oluşturuyor. Servikal vertebralara özgü olan foramen transversariumlardan geçen arteria vertebralis'i de bu modelde bu şekilde görüyoruz. Yukarı doğru ilerleyip foramen magnum içerisinden kafa içine doğru devam edecek.